Evet, alan ABC 72 birim kare olduğuna göre alan AF'ye kaç birim karedir? Şimdi bakın ED'ye M dersem BE 2M olur. Hemen yazalım. EDM BD 2M. Devamında BF'ye 9K dersem AF 5K olur. Geldim BF 9K, AF 5K. Devamında DC'ye 5N diyelim. AD'de 7N olsun. Geldim AD'ye 7N dedim. DC'ye de 5N. Şimdi tüm alan 72 birim kare ise bakın şu tabana göre başlıyorum. 72'yi 12'ye böldüm 6. 6 kere 5 30. Şurası 30. 6 kere 7 42. Şu bölüm 42. 42'yi nasıl dağıtacağım? Bakın M'e 2M şeklinde dağıtırsam 42 3'e böl 14 burası, 28 de buraya düşüyor. Bu 28'i nasıl dağıtacağım? Bakın 9'a 5 diye. Topladım 14. O zaman K başına 2 düşüyor. O halde 10 burası, 18 burası. Doğru mu? 28, 14 daha 42, 30 daha 72. O halde taralı alan 10'dur diyeceğiz. Evet, alan ADC kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar, taban ve yüksekliği bulduğumuz sürece bunun alanını rahatlıkla bulabiliriz. O halde şimdi yükseklikten başlayalım. Bakın AD ile BD'nin eşit olduğu söyleniyor. O halde inen yükseklikler de birbirine eşit olmak zorunda. Yani şurası da 8'dir diyeceğim. Devamında 8, 17 ise bu 8, 15, 17 özel üçgenidir. Benzerlikten bakın 9 buraysa 9 da burasıdır. 15'ten 9 çıkarttım, 6 da buraya kaldı. O halde alanımı rahatlıkla bulabilirim. 8 çarpı 6 bölü 2'den 24'ü işaretlerim. Evet, alan ABD kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar 32, 16, 90. Hemen aklıma ne geldi? Şu 90'dan bir doğru indireyim. Kenarı iki eşit parçaya bölsün 16'ya 16 diye. Muhteşem üçlüden burası da 16. Bakın ikiz kenardan burası 25. İki iç açı 50. O halde burası da 50. İkiz kenardan bakın burası da 50. Topladım 100. Yukarısı 80 olması lazım. Bakın 65 buraysa 15 buraya kalıyor. O halde bakın 15, 90, 75 üçgeni. O halde bu üçgenimin yüksekliği nedir? Yükseklik formülümü hatırlayın. Hani şöyle bir üçgen düşünün. 15, 75, 90 üçgeni. Şöyle 90, 15, 75. Şöyle yüksekliğimi indirdim. Yüksekliğim h ise tabanım neydi? 4h. O halde taban 16 ise yükseklik 4. 4 çarpı 16 bölü 2'den de 32'yi işaretlerim.
Evet, alan ABE kaç birim karedir? Arkadaşlar AB'nin tabanı belli değil mi? 15. Şöyle yüksekliği de bulursam cevap çıkacak. O halde şöyle belirtelim. Bakın açılarım alfa, alfa. Şurası beta oluyor. Aynı şekilde burası ters açıdan beta. Bakın 90 beta, şurası alfa. Bakın alfa 90, şurası beta. Aynı şekilde burası o halde alfa 90. Yani burası iki eşit parçaya bölünmeli. 3'e 3 diye. Bakın 90'dan inen bir dik var. O halde öklit yapıyorum. 3 çarpı 12 36. 36 neyin karesi? 6'nın. Yüksekliğim 6 bulduğuma göre 6 çarpı 15 bölü 2'den 3 çarpı 15'ten 45'i işaretlerim. Evet, Sıla eşkenar üçgen sorusu çözerken yanlışlıkla üçgenin kenarlarını 3 birim fazla alarak alanı 45 kök 3 bölü 4 birim kare daha fazla bulmuştur. Buna göre eşkenar üçgenin yüksekliği kaç birim karedir? Bakın eşkenar üçgenin alan formülü nedir? Kenarın karesi, kenarımıza A diyelim. 3 birim de fazla bulduysa A artı 3 olsun. A artı 3'ün karesi kök 3 bölü 4. Eksi A kare kök 3 bölü 4. Bu neye eşitmiş? 45 kök 3 bölü 4'e. Burayı anladık mı? 3 birim fazla bulmuş halinden orijinal hali çıkarttım. Fazla hali buldum. Devamında bakın 4'ler şöyle gitsin. Buradan A artı 3'ün karesi eksi A kare eşittir. Şöyle kök 3'leri de isterseniz götürelim. Direkt 45 diyelim. Bakın iki kare farkından ne yapıyorduk? A artı 3 eksi A yapıyoruz. Buradan 3 geldi. A artı 3 artı A yapıyoruz. Buradan da 2A artı 3 geldi. Bu neye eşitmiş? 45'e. Buradan 45'i 3'e bölersek 2A artı 3'ü ne buluruz? 15. Buradan 3'ü eksi olarak attım. 2A eşittir 12. A eşittir 6. Bir kenarı 6 ise bakın eşkenar üçgenimi çiziyorum. Bunun yüksekliğini bulacağım değil mi? Bir kenarı 6 ise yüksekliğimi indirdim. Şöyle 90. Bunlar 3'e 3. Burası 60. Burası da 30. 30'un baktığı 3 ise 60'ın baktığı kök 3 katı olacaktır. 3 kök 3'ü işaretlerim. Evet, D noktasının AB'ye göre simetri E noktası, AC'ye göre simetri F noktası olduğuna göre alan EDF kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar A ile D'yi şöyle birleştirdim. Bakın D E'ye gidiyorsa şu AD de AE'ye geliyor değil mi? Aynı şekilde tabanlarda eşit. Aynı şekilde D F'ye gidiyorsa şu AD AF'ye geliyor. Aynı şekilde tabanlarda eşit. Şimdi devamında AKE 6'ymış. O halde tabanlarım eşitse burası da 6. Neden? Çünkü AED üçgeninde bir tane yükseklik var. Tabanlarım eşitse alanlar da otomatikmen eşittir. Devamında EDF üçgenine bakıyorum. Aynı şekilde bir tane yükseklik var. Tabanlarım eşitse 12 buraysa 12 de burasıdır.
Hepsini toplarsam 24 birim kareyi işaretlerim. Evet, alan ABC kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar, ağırlık merkezinden dolayı 8'e nedir? 4. Aynı şekilde bakın K dersek buralara. Şöyle K'ya 8 ise K'ya 8 olacağından 4 buraysa 4 burası. Bakın bu eşitlikten dolayı 8 buraysa 8 burası. Bakın 8 buraysa 4 burası. Devamında C noktasından şöyle ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir dik indirdim. Kenarlarımı iki eşit parçaya böldü. Bakın 8'e 8 ise burası 8 kök 2'dir. Ağırlık merkezinden 4 kök 2'dir. 8 buraysa 4 kök 2 burası. 4 kök 2 de burası. Tabanım nedir? 8 kök 2 çarpı yüksekliğim nedir? 12 kök 2 bölü 2. Buradan 2'ler gider. 8 çarpı 12 96'dır. E seçeneğimi işaretledim. Evet, alan ELF kaç birim karedir? Bakın alan KHL 1 birim kareymiş. O halde KHL'ye geldim. Şöyle K diyebilirim buraya. Aynı şekilde K da burası olur. Devamında DLG'ye geldim. 16'ymış. O halde DLG'ye de gelip 4K diyebilirim. Neden arkadaşlar? Bakın burası birim kare. Yani metrekare. Bizim kenarlarımız ise metre. Yani biri tek boyutken diğeri iki boyut. Bundan dolayı 16'yı gördüğümüzde kenara hemen karekökünü alıp yazıyoruz. Geldim alan ABC 64 ise hemen karekökü al 8K. 5K buraysa geliyorsun 3K yazıyorsun. 3K buraysa 3K da burasıdır. Karesini de alırsan ELF'nin alanı 9'dur diyeceğiz. Evet, alan ABE kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar DC2 DB2 2 kere 2 4 bölü 2'ye 2. DBC üçgenin alanı 2. BC'nin uzunluğu nedir? 2 kök 2'dir. Bakın 2 kök 2'nin 2 ise 4 kök 2'nin de 4 olması lazım. A seçeneğimi işaretlerim. Evet, alan DEF kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar AB ile EB eşit. Şöyle eşitliklerimi yazıyorum. Devamında BD ile de BC eşit. Onları da şöyle birbirlerine eşitleyeyim. Bakın ABE'ye alfa dersem DBC de alfa oluyor. Şu ortaya da bakın beta diyelim. Şimdi burada alfa artı beta açısına bakıyorum. Şu üçgen değil mi? Bakın. Dikkatli çizelim. Devamında diğer alfa artı beta açılı üçgenime bakıyorum. Orası da şurası değil mi? Hatta şurayı da çizelim tam belli olsun. Şimdi burada şuraya A diyeyim. Şuraya da B diyeyim. Bu alanlar birbirine eşit olmak zorunda. Açılarım eşit olduğu için. Bakınız 7 artı A artı B eşittir 13 artı A değil mi?
Burada A'lar gitti mi? 7'yi bu tarafa çektim. B ne geldi? 6. B neresi? Taralı bölge. Benden de orayı istiyordu. C'yi işaretlerim. Evet, alan DEC kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar, şu şekli şuraya alıyorum. İyi görmeniz anlamında. Şöyle. Şu şekilde. Bakın şöyle AD'yi çiziyorum. Ve DE'yi çiziyorum. Bakın şurası açıortay. Şurası 6. Şurası 10. Şurası 90 derece. 6, 8, 10 üçgeni değil mi? Burası 8. Bakın burada alan hesabı yaparsak 8 çarpı 6 bölü 2'den 24 değil mi? Bakın şu tabanda 10 olduğu için 24 de burası. Ama acaba şurası kaç? Ve şurası kaç? Çünkü bunlara göre alanlarımızı dağıtacağız. Bakın bizden istenen yer burası. O halde burayı bulmak için şöyle bir şey yapıyorum. Şu iç açıortayı bize boşuna vermemiş. Burayı kullanacağım. Bakın şurayı şöyle uzatıyorum. Aynı şekilde burayı uzatıyorum. Şöyle 8 buraysa 8 de burası olmak zorunda. Bakın 10 buraysa 10 da komple burası olmak zorunda. Şöyle hatta burayı da siyaha boyayayım. Aynı şekilde burası 90. Bakın 10, 10, 10. Burada bir muhteşem üçlü var değil mi? Şöyle birleştirirsek şurasının 90 olduğunu anlıyorum. Devamında bakın 8, 8, 2'ye bölünmüşse şu noktanın ağırlık merkezi olduğunu görüyorum. O halde 2K'ya K diyorum. O halde 24'ü 3'e böldüm 8. 8 burası, 16 da bizim taralı alanımız diyeceğiz. Evet, alan BDC kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar şöyle F ile D'yi birleştiriyorum. Bakın EC'ye K dersem EF 2K olmuyor mu? Hemen geldim K'ya 2K. O halde bakın buraya 2A dersem buraya A diyeceğim. Buraya 2B dersem buraya B diyeceğim. Şimdi bakın taban belli. Ben burada bir yükseklik bulursam değil mi? Oradan çorap söküğü gibi ilerlerim. O halde bakın D'den yüksekliğimi indiriyorum. Şöyle 90 derece. 90'ın baktığı 12 ise 30'un baktığı yarısıdır 6. 6 kere 10 60 bölü 2'ye 30. Neresi? 2A artı 2B eşittir 30 ise bizden BDC'yi yani A artı B'yi istiyordu. O halde 2'ye böldüm 15 birim karedir diyeceğim.